İş adamlarına, S T K temsilcilerine ve esnafa yönelik operasyonlar da devam ediyor. Manisa Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan sekiz kişiden altısı tutuklandı. iki kişi serbest bırakıldı. Kayseri'deki operasyondaysa aralarında Kayseri Ticaret Odası Meclis Başkanı'nın da bulunduğu altı iş adamı gözaltına alındı. Manisa'daki soruşturma kapsamında aralarında memur ve müteahhitlerin de yer aldığı yirmi kişi salı günü gözaltına alınmıştı. Gözaltıların inşaatlara usulsüz ruhsat, burs ve kurban bağışı ile ilgili olduğu iddia edilmişti. Bunlardan on ikisi Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadelerinin ardından serbest bırakılmıştı. dört gündür göz, gözaltında tutulan ve dün adliyeye sevk edilen altı kişi ise çıkarıldıkları Sulh Ceza Hakimliği tarafından akşam saatlerinde tutuklandı. İki kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kayseri'deki operasyonda ise altı iş adamı gözaltına alındı. Gözaltına alınan ve aralarında Kayseri Ticaret Odası Meclis Başkanı'yla Kayseri Mobilyacılar Derneği eski başkanının da bulunduğu altı kişi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki adli tıpta sağlık muayenesinden geçirildi. Bursa'da yapılan operasyonda ise on dokuz kişi gözaltına alındı.